Eğer Cahit'i alırsam Memati benimle mümkün değil işbirliği yapmaz.
Yapar. Daha çok köşeye sıkıştır ki seninle pazarlığa otursun. Hem Cahit'i al, hem Erhan'ı al. Daha doğrusu sen değil, bırak polis alsın. Sen gerektiğinde kurtar.
İsrailliler.
Memati ile pazarlık masasına oturan dün onlardı. Yarın da onlar olacaktır. O yüzden elini çabuk tut.
Siz delirdiniz mi? Adamın hem arkasından gizli iş çeviriyorsunuz, hem de adama bak biz neler yapıyoruz de diyorsunuz. Memati'den bahsediyoruz, sıradan bir adamdan değil.
Pambuk olmuş, pambuk. Ne söylesen ola değil.
O zaman git söyle.
Ben söyledim zaten. İrbağım bu işi yapı diye söyledim.
İyi halt etmişsin. Kardeşim, bahçemizde yetiştirdiğimiz armudu mu satıyoruz? Ona söylüyorsun, buna söylüyorsun. Bedri ne diyecek bu işe? Bedri'nin arkasındakiler ne diyecek?
İrbağım, herif bizi bir kuyunun etrafına toplamış. Birimiz düştü mü hepimiz ardından gideceğiz. Ya Memati'yi kuyudan çekip çıkaracağız ya da geçmiş olsun.
Zaza, İskender'le ne plan yapıyorsanız yanlış plan yapıyorsunuz.
Duydun mu Cevherim? İrbağım ben sevmemiş.
Yarın öbür gün bir şey kaybolur. Öyle bir sever ki seni dayı.
He, kızı değilsin. Bir tek kızını sevi. Ne zaman geldi o yurt dışından?
Bu hayatta sevdiğim bir kızım var. Herkes bana karşı onu kullanıyor. Bir gün tepemi tasını attıracaksınız. Önce onu boğacağım, sonra hepinizi.
Ne diyorsun Cevher? Dediğimizi yapacak mı?
Ayı hiç yavrusunu boğar mı dayı? Tabii ki yapacak.
Tuncay abi nerede?
Polat Bey çağırdı, yanına gitti.
Bir şey mi oldu?
İnsanımızda bilgilendirmek gibi özellik yok ki. Tuncay Bey ne oldu? Sana ne kardeşim? Cevap bu. Peki hastanenin kontrolü kimde olacak? Kim durumdan vazife çıkarırsa. Kim çıkarır? Hüsnü Yalınkılıç.
Hüsnü abi senin bir şeye canı mı sıkkın?
Günaydın Erhan. Hüsnü Yalınkılıç aylardır neler çekiyor? Sen yeni soruyorsun.
Abi bir derdin varsa sormadan anlat.
Ben akıllı adamım kardeşim. Sorulmadan dert anlatana ayrıca deli derler.
Sen burada niye oturuyorsun? Niye ofiste değilsin?
Memati abi istemiyor.
Memati Bey istemezük hastalığına tutulmuş. Gülendam Hanım'ın dest izdivacına talibim, istemezük. Ofise gelelim, istemezük.
Senin derdin bu muydu Hüsnü abi? E niye anlatmıyorsun gönül doktoruna? Anlat hemen halletsin.
Ben daha ne anlatayım doktorcuğum? Sen anlat.
Erhan Ufuk, Cahit Kayaoğlu tutuklusunuz.
Ne oluyor, niye?
Merkeze gidince öğrenirsiniz.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor?
Yürü yürü.
Bırakın kardeşim göl doktorumu. Vicdansızlar.
Efendim bin bir özür diliyorum. En büyük kabahatim bu durumu size daha önceden bildirmemiş olmam.
Özel hayatını dertleşecek değilim. Ama ailemle bulunduğum yerde buna müsaade edecek de değilim.
Sizin burada olduğunuzu bilmiyordum efendim.
Koca İstanbul'da gidecek başka yer mi yok?
Efendim ismimiz büyük. Adımız böyle şeylerle anılmasın diye buraya geldim. Sizin bir gün bu evi kullanacağınızı nereden bilebilirdim?
Özür dilerim kafamı dinlemek istediğim için.
Estağfurullah, ben özür dilerim. Hem sizden hem de kıymetli eşinizden. Ayrıca belirtmek isterim ki birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Ben de özür diliyorum sizi zor durumda bıraktığım için ama siz de birbirinize yakışmışsınız doktor hanımla Tuncay Bey.
Biraz yaş farkı var tabii. Gerçi Gaye Hanım genç gösterdiğimi söylüyor ama yine de aradaki farkı ben sporla kapatmaya çalışıyorum.
Bundan sonrasını evde baş başa konuşabilir misiniz?
Rast gelsin. Gaye Hanım boğa burcu, bense balık. Astrologlara göre bu iki burç çok iyi anlaşıyor. Ama tabii bilmiyorum. Şu taraftan yürüyelim mi? Orada kestirme bir yol var.
İşe gitmeyecek misin?
İşi bıraktım.
Ne demek canım bıraktım?
Diyordun ya bu işleri bırak diye. Bıraktık işte.
O zaman git yeni iş bak. Evde ne oturuyorsun?
Evim değil mi? İster otururum, ister amuda kalkarım.
Mamoş ne yiyecek ne içecek?
Vır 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 vır. Gülendam şişirme kafamı. Param var.
Hazıra daha dayanmaz.
Git kapıya bak. Hüsnü gelmiştir. Gül ağacının dibindeki silahı al, kafasına sık. Elimi sana verdim Gülendam.
Allah korusun. Ne işi var Hüsnü Bey'in bu saatte? Ne yapıyorsunuz Hüsnü Bey? Memati abi içeride.
Sevdam için değil, iş için geldim.
2 günde böyle olduk demek.
İki asır geçse hissiyatım değişmez Endam Hanım.
Hüsnü, devlet düşmanlarına sıkmaya tövbe ettim. Namus düşmanlarına değil.
Teessüf ederim. Ben namus düşmanı değilim. Aksine ısrarlı bir bekçisiyim.
Hüsnü vermiyorum.
Efendim, polisler Cahit'le Erhan Beyefendi'yi gözaltına aldılar.
Ne diye almışlar?
Efendim, dün gece bir husus yaşanmış, onun üstüne almışlar.
Erhan'la ne alakası var?
Bilmiyorum efendim.
İçeride yatsınlar işte. Sanki dışarıda yapılacak bir iş var. Bunlar nasılsa beni de alırlar. Bari üstümüze adam gibi bir şey giyelim.
Efendim, gözünüz arkada kalmasın. Ben ailenize layıkı veçhiyle bakarım.